Kabir azabını destekleyen bir ayet bulamadım. Onun için de kabir azabına inanmıyorum. Kabir azabı ayeti var mıdır? Kabir azabı var mıdır?
Kabir azabı ayeti. Eğer Allah bir şeyi buyurmuşsa, her neyi söylediyse onun üzerinden anlamaya çalışmak gerekir. Allah Firavun'u anlatıyor. Buyurdu ki ayet-i kerimede, Mümin suresi kırk altıncı ayet, Firavun ve ailesi sabah akşam ateşe arz olunurlar. Sabah akşam ateşe arz olunurlar. Ya da sabahtan akşama ateşe arz olunurlar. Kıyamet günü, ayetin devamı, kıyamet günü onlar için en şiddetli azap vardır. Bu kıyamet günü değil. Kıyamet günü gelmeden önceki hali sabah akşam ateşe arz olunmakmış. Firavun ve ailesi. Bununla beraber her kafir için, her o Firavuni nefse sahip olup Rabbini kaybeden, nankör olan, şükr, küfreden, Allah'a şirk koşan, münafık olan bütün o müşrikler, kafirler, aynı zamanda münafıklar için kabir azabı varmış. Allah ateşe arz ediyormuş. Kıyamet günü, kıyamet günü zaten onlara en şiddetli azap, evet o cehennemin azabı vardır. Ayet söyledim. Mümin suresi kırk altıncı ayet olması gerekir. Bu ayete baktığımızda, bunu gördüğümüzde kabirde azap yoktur ya da ölümden sonra kıyamete kadar azap yoktur demek doğru değildir. Söylersek Rabbimize ters düşeriz. Yani vardır veya yoktur. Yarın ne olacağını bilemiyoruz. Biri öldüğünde hiç kimse için yani ölümden sonra böyle bir şey vardır demek mümkün değildir. Kimine azap vardır, kimine nimet vardır. Kimi uyur, sanki bir saat uyumuş gibi uyanır. Kimisi cennettedir. Şehitler gibi, Allah yolunda ölenler gibi. Allah katında rızıklanırlar, ikrama nail olurlar. Kimisi Allah'ın huzurunda, Allah'ın cemalini müşahedeye dalmıştır. Her bir kul için haline, dünyadaki yaşadığı hale göre, kazandıklarına göre durum farklı farklı apayrıdır. Onun için yani ölümden sonra böyle bir hayat var demek doğru değil. Çünkü hayat çok farklıdır. Yani Allah anlatırken her birini farklı farklı anlattı. Bir kısmı azap görüyor, bir kısmı nimet içinde, bir kısmı cennette, bir kısmı Allah'ın huzurunda. Hepsi farklı farklı, ayrı ayrıdır. Onun için böyle hüküm verip yani ölümden sonra azap vardır, yoktur demek yanlıştır, doğru değildir. Azap da vardır, sıkıntı da vardır. Uyuyup sanki böyle yarım gün uyanmış gibi, uyumuş gibi uyananlar da vardır. Cennette olanlar vardır, Allah'ın huzurunda olanlar vardır. Hepsi de ayet.
Evet. İman konusu olan herhangi bir şeyde böyle kesin hüküm vermek doğru değil. Allah ne söylediyse bize düşen onu sadece öyle anlayıp öyle iman etmektir. Gerisini O biliyor. Bize yap yapacağı muameleyi bilmiyoruz. Neyi kazandığımızı bilmiyoruz. Bize düşen, evet, biz ne olacağız? Huzura nasıl çıkacağız? Hangi muameleyi göreceğiz? Bize düşen bunun hesabını yapmaktır. En güzel, en güzeli neyse onu yapmaya çalışıp en güzeli kazanmaya çalışmak lazım. Evet.